Tuntiklere geldim. Gene gözleri kapanmış. Bunun iki gözü. Orada da bir göz kapalı. Şimdi teramisini de getirdim. Anne de burada yanımda. Şimdi hepsinin bir bakımını yapalım bakalım. Biraz da tavuklu lapa getirdim. Onu da vereceğim. Bakalım durumları ne olacak. Gözlerini temizledim. Terramycin sürdüm. Şimdi tavuklu pirinç lapası getirdim. Belki biraz yerler diye. Bir tane firari var. Oradan bağırıyordu. Gel gel. Gelin hepiniz. Annenin sütü yetmeyebilir. Anne dişinden dolayı yiyemiyor. Hem onun için iyi olur. Hem de bebekler de belki birazcık yerler. Annenin de yükünü almış oluruz diye düşündüm. Karınları tok herhalde. Beslemiş benim güzel kızım onları. Aferin kızım. Meraklı. Şimdi gözleri hepsinin açıldı. İnşallah teramisin de iyi gelecek. Örtülerini de ters yüz ettim. İçerideki diğer atkıyı da katladım, güzelce koydum. Şimdi gözleri de açıldı biraz. Yarın tekrar gelirim inşallah, yarına kadar yeniden kapanmazlar. Bunun gözleri biraz sıkıntılı. Olmazsa yarın onu bir veterinere götürürüm. Anne çok güzel yedi. Bundan memnun oldum. Neredeyse tabağı bitirdi. Biraz daha var, onu da dökeyim. Evet. Böyle. Gözlerimiz temiz. Karnımız tok, yerimiz temiz. Hadi bakalım. Minnan tamamen kapanmıştı gözleri. Bakayım. Görebilecek miyiz? Sildim. Biraz açıldı. İşte bunu olmazsa yarın bir veterinere götürüp bir baktırmak lazım. Bakalım. İlaç belki etki eder. Bu da başka bir minnoş. Bunun da tek gözünde vardı. Anne halen daha yiyor. Çok güzel. Arada bir dişi acıyor ama yemeye devam ediyor. Bebekler çok ilgilenmedi. Demek ki karınlarını doyuruyor. Demek ki annenin sütü yeterli geliyor. Gel, gel oraya girme. Gözlerin açıldı değil mi? Görüyorsun şimdi dünyayı değil mi? Görmüyordun hiçbir şey. Kapanmıştı gözlerin. Sen ne arıyorsun? Evet, oralara çiş yapmışsınız. Ters çevirdim.
Tuvalet eğitimi vermemiş anneniz size. Onları yemiyorsun, onları yemiyorsun. Onlar çöp çöp. Çöp onlar, çöp çöp. Çöp çöp onlar, çöp. Çöp onlar. Aa, mamanın içine girdin. <laughs> Yemeyeceksen niye giriyorsun? Hadi kardeşlerin yanına. Hadi bakayım, bakayım ne yapıyorsun sonra. Bakayım ne yapıyorsun? Burada bir tane var. Tam karanlıktan göremiyorum ha burada. Bunun da gözleri şeyde, hepsi açıldı şu anda. Çok şükür. Hercai'nin oğlu kesinlikle. Ay sizin kokularınız onlar. Koklaya koklaya bir hal oldu. Evet. Şimdi birazdan da bir Bahar'a da tavuk götüreyim. Bakalım onun yavruları çıkacak mı? Aferin benim kızıma. Normalde ben hayretler içindeyim. Karaburun bebeklerini elletti. Sevdirdi. Muhteşemsin kızım. İnşallah seni de kısırlaştıracağız. Bu sıkıntılarımız bitecek. Kuru mama da takırdatıyormuş bunlar. Kuru mama yiyorlar. Büyümüşler. Kuru mama tavuktan daha lezzetli geldi. Sizin hepsi. Gel, gel bakayım çocuk gel. Gel, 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 gel. Ya bırak oraları. Hı, sen de ye. Hadi ye. Maşallah size. Hadi bakalım.